Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi bin beş yüz lira bakiyemizde neredeyiz? Dedemizin yanında Gates of Olympus'tayız. Arkadaşlar hemen dört bin iki yüzlük bir satın alma başlayacağım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Efsane çekilişler, canlı yayınlar olacak arkadaşlar. Dillere destan bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Çekilişti, efsane bir çekilişti tabii ki. Yani bu fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız hem kanala destek amaçlı hem de çekilişleri, hediyeleri kaçırmamak amaçlı arkadaşlar. Bildirimleri özellikle açmanızı rica ediyorum. Ver gelsin bakalım dede. Bol çarpanlı, bol kombolu bir oyun olur umarım. Kum saatleriyle başladık. Çarpan koy. Güzel. üç çarpan. Boş geçmesin. Of, yine mi kum saati diyecektim. Güzel. At abi yüzük kırmızı. Hadi oğlum şimdi kırmızı çarpan. At be çarpanları. Hadi boş geçme. Hadi oğlum koy be, şuna bak. Her yerde parçalı parçalı çarpan var. Olsun, gelsin bakalım bir. Bazen yeri geliyor dede son spinde gerekeni yapıyor. Koy lan. Hala iki atıyor ya. Hadi boş geçme. Bir müdahale yapalım. Hadi oğlum. Güzel. Mor çarpan abi. Morlar da geldi. Koy şimdi çarpanları. Koy şu çarpanları be. dört bin sekiz yüz bir tık arttırdım. Bir de böyle deneyelim. Hadi boş geçme. Çarpan at. Çarpan at dedi. Kaldır elini. Arkadaş kaldırsan elini kolunu bir ya. Güzel yüzükler yedi çarpan. İndir oğlum biraz daha. Gelsin. Yani şurada kafada bir elli yüz çarpan atsa on numara beş yıldız olur. Zevki bir yandan, heyecanı bir yandan her şeyi yaşamış oluruz. Ver bakalım.
Hadi kum saati. Hadi oğlum. Kum saati çarpan. Harikasın. Koy şimdi çarpanları lan. Koy şu çarpanları be. Yine yüz seksen yedi x çarpan yok. Olacak ama. Uf be. Taç mı yüzük mü hangisini? Hangisine bakayım? on bir çarpan güzel. Ver gelsin abi. Toplamda yirmi sekizi bulduk. Son yedi. Hadi yirmi beşi kaplan. Hayret bir şey ya. Gönder. Kupa. Harikasın. beş çarpan daha attın. otuz beş olduk. Bakalım abi. Son beş spinde bu güzelim otuz beş çarpan neler getirecek? Hadi oğlum be. Kupalar. Koy şimdi çarpanları. Lan kaldırsan elini lan. Hadi tacı koy bari be. Ya şu işe bak ya. Şu işe bak ya. Bir tık daha arttırıyorum. Ver gelsin. En son içinden geçeceğim dede senin. Merak etme. Kupalarla başladık. İndir. beş çarpan ver. Hadi boş beleş geçiyorsun ya. Allah cezanı vermesin senin. Hala bak aynısını yapıyor. Aynısını, aynısını. Hala boş. Kasaya attıracak bana, az kaldı. Gönder. İndir bakalım. İndir, indir, indir. Yüzükleri ver lan. Çok iyi. İndir bakalım biraz daha. Harikasın. At kırmızıları. Güzel. Morlar da geldi. İki çarpan da. Hadi be. Taca yetişemedik. Ver abi, toparlayalım. Güzel. Morlar istiyorum. Mor yüzük. Harikasın oğlum. İndir. Çok iyisin be. Koy oğlum çarpanları. beş çarpan geldi. At kupaları, mavileri. Harikasın be. İşte bu lan. Koy bir çarpan daha. Muhteşemsin oğlum. Kırmızılar da indir. sekiz yüz on x. İşte budur. İşte budur abi. Ver. Ver bakalım. İçinden böyle geçerim işte senin. Ver. Bir de uzatma ver. Bir de uzatma. Hadi oğlum. Çarpan uzatma. Gelsin. Hadi son spine yaklaştık. İndir abi. Koy lan yüzükleri. Çok iyi be. Çok iyi be. Almışken tam alalım. Ver. İki katına yükseldik.
Az kaldı. dört bin sekiz yüze düşürelim hemen. Ver bakalım. Arkadaşlar böyle işte bu oyun. Verdi mi veriyor, vermeyince de meyletiyor. Gönder. Hadi be. At yüzükleri. Güzel. At oğlum. Hadi boş geçme. Boş geçme, canımı sıkma. Hadi. Yapıştır. Koy çarpanları. Koy şu çarpanı be. Kırmızı güzel. Mavi at. Tamam, yeşil. Vermedi. Burada yine çarpanlar kayboldu. Kum saatleriyle devam. İndir abi, indir. Neyine nice yazıyorsun ya. Hadi. Lan koysana şu çocuğu be. Yüzükler. İndir yeşilleri. Burada bir güzel bir combo çıkartabiliriz. Kupaya kadar git. Uf, uzatmamız da geldi. İndir oğlum. Yapıştır lan. Yapıştır çarpanları. Yapıştır oğlum. Yapıştır lan şu çarpanları be. Hala bak atmıyor. Güzel. Güzel abi. Şimdi oldu. Ver. on altı çarpan. İyi oldu. Güzel oldu. İki katını da geçtik. Bakalım şimdi sekiz spinimiz var. Hadi. beş çarpan güzeldir. Morlar. üç daha geldi. Adamsın oğlum, adamsın. Gelsin abi. Hadi üç katına çıkar şimdi. on altı, yirmi yedi çarpan. Hadi be oğlum. İndir bakalım ne geliyor. Olacak abi, olacak. Daha iyisi de olacak. Max mini de olacak. Devam. Hadi indir. Kum saati. At şu kum saatini be. Son spin'e müdahale yapıyorum. Güzel. Kupa lazım. Kupa çarpan. sekiz. Güzel abi. Güzel. Çok iyi. otuz yedi çarpan gelsin. Bakalım. kırk dokuz bin. kırk binin altına düşmek yok. Şöyle bir altı bini yükseltelim. Hazır vermeye başlamış dede. Bonkörlüğü üzerinde gelsin.
Hadi oğlum. Ekranı sildin lan. İki çarpan var ya. Biliyordum ha. Küçük bir şey atacağını biliyordum. Hadi. Bir müdahale. Hala boş geçiyor ya. Hala boş geçiyor. on çarpan yeni attı. Belki buradan toparlarız. Kupa at. Hadi be. Neyse gelsin bakalım. Son altı spinde işe yarar bu çarpan. Koy yüzük. Sınır. Hadi be. Bak işte. Bak işte. Ver abi, tekrardan bir altı bin alıyorum. Gelsin. Hadi. Allah cezanı vermesin. İki çarpan. Bari kayda değer bir şeyler patlat ya. Lan oğlum patlat lan. Uzatma ver. beş çarpan veriyor. Uzatma versene. O kadar boş geçtin. Hadi lan. Kupalar indir. İndir abi. Çok güzel. dört çarpan da. At morları. At o morları. Gelsin. Hadi son üç. Yeşiller. Mor çarpan lazım. Kupalar be. Hadi oğlum koy çarpanını. Adamsın lan. Morları da kaptık. İndir biraz daha. Çok güzel be. İndir abi. Kırmızılar. Lan sürpriz bir şey at şuraya ya. Gelsin. İyi oldu, güzel oldu. Kırmızılar çok iyi. sekiz çarpan. İndir. Sarı at lan şuraya. Yüzüğü de koyduk. İşte budur be. İşte bu. Kum saati nerede abi? Kum saati bak, tac atacak. Ta- kum saati de geldi. Çok iyi lan. Çok iyi lan. Harika lan. İndir. İndir abi, indir. Uf, tacı sınırda bıraktı. Tacı sınırda bıraktı. O taç gelse neler olurdu, neler. Neler olurdu. altmış bir bin. elli bine düşmek yok. elli binin altına. Şöyle bir dokuz binle devam ediyorum. Hadi bakalım.
Devam. Çarpan koy. Koy şu çarpanı ya. Adamsın. iki mi nedir lan? iki nedir? Bakalım. Hala iki iki atıyor ya. Hadi dede. Koy şu çocuğu. Koy şu çocuğu. Hadi lan. Güzel. Çarpan nerede? Hala çarpan bekliyorum bak. Bir müdahale yapalım. İndir be oğlum ya. Ver abi. Güzel. Çok iyi. Çarpanı yükselt. Çarpanı yükselt. Morlar. Yükselt şu çarpanı lan. Gelsin. Son spin. Bakalım ne indirecek. Tacı koy lan. Tacı koy be. Yine sınırda. Yine sınırda. Şöyle bir yedi bin alıyorum. Gönder gelsin. Hadi bakalım. Ha, boş geçiyor bak. Ya bir kıpırda lan. Güzel. At morları. İndir abi. Çok güzel. Bir de kum saati. Olmadı. Uf, on çarpan kaptık. Son sekiz spinde bir işe yarar. Hadi oğlum be. Hala boş geçiyor ya. Boş geçiyor ya. Şuna bak ya. Al abi. İndir. Son spine geldik. Hadi oğlum uzatma versen iyi olurdu ya. Abi şöyle yüz elliden de farmlayacağım bir. elli bine kadar. Belki asper kader bir scatter'ları alırız. Bir drop yakalarız burada. Hadi çarpan koy.
Hadi oğlum. Naz yapma indir. Naz yapma indir adam gibi. Yok abi, tam elli bin çekeceğim. Arkadaşlar benim oyunum burada biter. Daha fazla üstüne gitmeyeceğim. Net elli binle de oyunumu sonlandırıyorum. İzlemiş olduğunuz için de hepinize çok çok teşekkürler. Arkadaşlar dediğim gibi hem kanala destek amaçlı hem de bu güzel çekilişleri kaçırmamak amaçlı hediyeleri, çekilişleri, canlı yayınları, bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Yorumlarınızı da esirgemeyelim, beğenilerinizi ve yorumlarınızı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.